Bundan sonra karar verdim. Rehberde gittiğim şehirlerdeki sanayilere bakacağım. Sanayi lezzetini bulduğum anda önceden de deneyeceğim. Fiyatını da kontrol edeceğim. Eğer istediğim gibi çıkarsa mutlaka sanayi lezzetlerini sizlerle paylaşacağım. Yaz başında geldiğim Serik Sanayi Sitesi'nde sevgili Burak kardeşimle tanışmıştık. Bugün yine beraberiz. Burak'cığım merhaba.
Merhaba abi, hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Güzel dönüşler oldu mu?
Evet abi. Çok teşekkür ederiz o konuda size.
Yani hiç buraya şimdiye kadar gelmemiş ama lezzeti merak edip gelenler oldu mu?
Gelip memnun olan giden çok oldu.
Fiyatlara şaşırdı mı?
Şaşırdılar. Ayrıyeten gelenlerin de yönlendirdiği insanlar da çok oldu. Aydın'dan olsun, İzmir'den, İstanbul'dan, Ankara'dan, Bursa'dan.
Merak ediyorlar değil mi insanlar?
Merak ediyorlar, geldiler, şaşırarak geldiler. Tahmin etmiyorlarmış böyle bir yer olduğunu.
Aslında dışarıdan bakınca da normal sanayide bir büfe.
Büfe gibi görünüyor ama içerisi büfeden bambaşka bir yer.
Maşallah, bu arada çocuklar da herhalde yakında okul var.
Evet, yakında okul var. Çocuklar bizim can damarımız, gençlerimiz.
Kaç liradan doyuruyorsun bebeleri?
Maksimum 200 TL onların yemek yemesi ya.
Çatlayana kadar doyuyor mu yiğitlerim?
Çatlayana kadar yeseler 200 TL maksimum.
Hatta 100 liraya bile çıkan oluyordur.
100 liraya çıkan olmuyor abi de. Döner ayran yeseler 140 lira. Bir de su ise 150 lira yani.
150 lira gayet mantıklı. Şimdi bahçeyi de düzenlemeye başlamışsın.
Evet, bahçeyi de.
Güzel olacak.
Yakında gözlememiz de olacak. Bir aksilik olmazsa.
Gözlemeci çok vardır buralarda ya.
Abi Serik'te gözlemeci yok.
Şaka yapayım.
Evet. Ve bizim tek eksiğimiz o gözleme. Orijinal köy tereyağı ile kömürde, odunda pişmiş gözlemeyi burada müşterilerimize sunacağız.
Peki canım kardeşim, program yayınlandı, ilgiyi alakayı gördün, zam yaptı mı fiyatlara?
Abi bir 10 TL döner çeşitlerine zam yaptık.
O da normal, program olmasa da yapardım.
O da tavuğa gelen zamdan dolayı ama et çeşitlerini yapmadık. Izgaramız olsun, Adana'mız olsun.
Peki nelerin var? Şimdi bu çocuklar en çok şunu yiyor, şunu bak görüyorum.
Öğlen gördün abi, bu Hatay usulü dürüm.
Buna bayılıyorlar, hepsi bol soslu seviyor.
Aynen, soslu dürüm o. Bizim efsane diye bahsettiğimiz soslu dürümümüz. Abi bunun için işte gelen misafirlerimizin ağırlığı da bu dürüm yiyor.
Ne koyuyor o dürümün içine?
Abi onun içinde marul var, turşu var, patates var, sos var. Ayrıyeten sarımsaklı mayonez var. Ama bu sarımsaklı mayonez başka hiçbir yerde yiyemezsin. Bu bize özel bir şey.
Güzel. Kaça yiyorlar dedim onu? 100, 120.
Abi bu 130.
130.
Ayranla beraber 150 TL.
Yanındaki?
Bu zurna dürüm. Bu 160 TL, ayranla beraber 190 TL yapıyor.
Peki o ne abicim?
Patates kızartması.
Onu biliyorum canım, yanındakini soruyor.
Ha. Abi bu normal dürümümüz bizim. Serik usulü. 110 TL bu. Ayranla beraber 140 TL. Adana porsiyon yine daha önceki programda söylediğimiz gibi 350 TL. Yanına pişmiş soğanı, biberi, pilavı, lavaşı, salatası, ezmesi, mezeleri ikram.
Hepsi geliyor.
Aynen.
Tavuğum.
Bu kanat porsiyonu abi. Bu da aynı şekilde yanında pişmiş soğan, biberi, kanadı, ekmeği, mezeleri, salatası. Bunun yanında da ikram. Bu da 250 TL.
Maşallah bak bu geçen geldiğimde yoktu. Ben biraz sonra bunu yiyeceğim.
Abi bu aralar bunu gelen herkese tavsiye ediyoruz. Tavuk döner, tavuk ciğer.
Bunun hazırlanışı var değil mi? Hı, detayını veririz o zaman.
Döner, tavuk ciğer, salatamız, kaşık salatamız, soğan, söğüş soğanımız. Bu da böyle bu tabakta ilgi çekiyor.
Güzel, ben şimdi yiyeceğim bunu ya. Tavuk ciğer nasıl olur?
Afiyet olsun abi. Tavuk ciğer çok güzel olur abi. Denemeni tavsiye ederim sana da.
Şimdi kuzu ciğer 450-500 liradan başlıyor. Tavuk ciğer daha ucuz değil mi?
Abi bizde kuzu ciğer dürüm 200 TL, porsiyon 350.
Bu tabak ne olur?
Abi bu tabak şu an 270 TL. Ciğeri çıkardık mı 250.
Dönerim bugün kalmış ama fazla mı takmaya başladın? Genelde bitiyordu bu saate. Öğleden sonraya kalmıyordu.
Abi bu saatlerde bitiyordu. Her gün Allah'a şükür arttırıyoruz kiloyu.
Bir de öğleden sonra da yoğun çalışıyorlar. Sanayi olduğu için acıkanlar oluyor herhalde.
Evet. Aynen, öğleden sonra da eskiden tost yapıyorduk hep. Şimdi dönere talep çoğaldığından öğleden sonra da döner bırakmak zorundayız her gün.
Ama kaliteyi bozma bak. Bizi mahcup etme.
Bozmayız abi.
Zaten biz yokken de sen vardın. Pırıl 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 bir kardeşim bir de çok ısrar etti. Abi dedi geldiğinde ne olur dedi. Benim ev müsait, üst kat bende kal. Açtı abi başka yere gitme. Öyle de misafirperver, güler yüzlü bir kardeşim benim. Vallahi helal olsun kardeşim. Sen böyle güzel işler yaptıkça biz gurur duyuyoruz.
Allah razı olsun abi.
Demek ki o efsane doğru. Sanayi lezzetleri her zaman hem hesaplıdır, lezzetlidir, güzeldir.
O bir gerçek abi. Hep bizde ayrıyeten abi kendin biliyorsun çay her yerde ücretli. Bizde çay sınırsız, ücretsiz.
Şaka yapıyorum.
Evet. Adam bir yarım döner yese de, ızgara yese de çay hepsine ücretsiz.
Su kaç lira oldu?
Su 10 lira abi, devam.
Su 10 lira, çay bedava.
Çay bedava.
Vallahi helal olsun kardeşim sana ya. Bu çok hoşuma gitti. Bir de şu var. İçeceğiniz içeceklerin kalabalıksınızdır. Daha hesaplı geziyorsa litrelik, 2 litrelik, 2,5 litre hepsini alabiliyorsun.
Litrelik, 2,5 litrelik. Suyun bile 1,5'luğu var. 5 litreliği var.
Onlar da maksat yani milletin cebinden az çıksın, karnı doysun, doya doya yesin içsin.
Aynen. Ya şimdi geçen programdan sonra Aydın'dan bir tane aile geldi. 2 araba. Abi 9-10 kişiler yaz günü. Biz birer tane su istediler 90 lira. Ama bir tane beşlik verdik. Açtık o masaya 50 TL. Yarısından geriye götürdüler.
Yani, tabii yani işte bu da farklı bir bakış açısı, <laughs> güzel bir bakış açısı. Kardeşim teşekkür ediyorum, iyi ki varsın. Ben şunu yiyeyim artık.
Sen de iyi ki varsın abi. Sütlacımız da var abi 100 TL.
Sütlacı geçen geldiğimde Hüseyin denemişti. Bu sefer Hakan denesin. Ben daha kahvaltı yapmadım ha, saat 3. Ben bununla yapsam olur mu kahvaltıyı?
Sana sanayi tostu yaptıralım bir de özel.
Yok yok, bunu yiyeceğim ben.
Sucuklu, kaşarlı.
Yok, bunu yiyeceğim.
Tamam.
Günlerdir hep tost hazır gıda, bir sefer boğazımızdan bu geçsin.